Yıllar önce öğrencilik yıllarımda İngiltere'deyken bu ikinci el iyilik dükkanlarını görüp çok etkilenmiştim. Zamanla evdeki fazla eşyalarımı arkadaşlarımı çağırarak onlara istiyorlarsa alabileceklerini söyledim. Onlar da aldılar ve bunun gelirini bir burs için bağışladık. Bu arada emekli olmuştum ve Beykoz Eğitime Destek Derneği ile yolum kesişmişti. Evde de artık bu iş olamayacağı için böyle bir dükkan kiralayarak iktisadi işletme olarak yolumuza birlikte devam etme kararı aldık. Ben ve ikiz kız kardeşim kızlarına çok değer veren bir ailede büyüdük. Annemin babamın birinci önceliği bizim ayaklarımızın üzerinde durup toplumda özgür bir birey olarak yer almamızdı. Çok isterlerdi bunu ve bunun için büyük emek verdiler. Bu imkana sahip olmayan kız çocuklarının eğitimine destek verebilmek de esasında yola çıkış amacım. Bunu başarabildiğimi düşünüyorum. Aslında dükkan benim bunun keyfine vardığım son nokta diye düşünüyorum. Bu bir mucize değil esasında. Yola çıkmadan varılmıyor. Ben bütün kadın girişimcilerin küçük adımlarla başlamalarını, kendilerine güvenerek bu yolda ilerlemelerini öneriyorum. Çünkü hakikaten bu başarılabilecek bir şey. Çok küçük adımlarla evde yapmaya başladığımız 3-5 arkadaş içerisinde dönen bir hareket nerelere geldi? Açıkçası arkadaşlarımla ve Beykoz Eğitime Destek Derneği ile gurur duyuyorum. Bu dükkanı kurarken her şeyimiz gönüllülerimiz tarafından karşılandı. Gördüğünüz vitrinlerden işte raflarımıza, aydınlatmamızdan paspasımıza, çay makinamıza kadar her şey gönüllerimiz tarafından ücretsiz olarak bize bağışlandı. Bu konudaki tek eksiğimiz post makinesiydi. Token post makinesi desteğiyle hayallerimize ortak oldu.